Kaldığımız ortamlara baktığınız zaman bizim kendi yurdumuz aslında başta üç kişilik tasarlanmış olmasına rağmen e, yurtlar yapılamıyor. Bunu da ekonomiye bağlıyorum ben. Biz üç kişilik odalarda altı kişi kalıyoruz aslında. Bayağı bir e, yoğun bir kişiler tarafından kalıyoruz ve inanılmaz e, şeyler oluyor. Sıkıntılar yaşıyoruz yurtta. Yurdun birçok e, özelliği kötü. Ekonominin etkilerini görüyoruz. Özellikle yemeklerde çok büyük bir etki görüyoruz. Yemeklerde özellikle patatesin olması gerçekten e, midemizi bulandırıyor. Kendi de bayağı bir artış var. Geçen on beş lirayken yirmi liraya çıkarttılar su veren servislerini. Gidiş geliş yani bayağı bir pahalı olmaya başladı. Bunun yanında e, yurt, şey, yani okuldaki, üniversitedeki yemekhanenin de yemeği bayağı e, pahalı oldu. sekiz lira gibi bir şeydi galiba. Şu an on iki lira mı, öyle bir şey olması gerekiyor. Ekonominin en çok etkilediği kişilerden biriyim. Birileriyiz hatta. Yani baktığınız zaman sadece burs başvuruları var ve yetersiz buluyorum ben aslında. Sadece bursa insanlar geçinemiyor. Burs ek bir kaynak olarak e, bakabiliriz. Çünkü burs iki bin lira, üç bin lira olacağı söyleniyor. Bir öğrencinin Iğdır gibi bir yerde bile aylık gideri on bin liradan fazla yani. Bugün sadece okula git gel artı yemek masrafından bahsediyoruz. Hani bir eğlence falan, bunların hiçbirinin için içerisinde dahil etmediğimiz zaman bir öğrencinin masrafları gerçekten çok fazla. Bunun önlemleri alınırsa aslında daha iyi olabilir. Ve fotokopi aslında yasak ama öğrenciler olarak mecburen fotokopi çekiyoruz. Normalde her öğrenci kitap almak ister ama mecburiyetten fotokopi çekiyoruz. Çünkü bir kitap maliyetine baktığınız zaman bizim kendi bölümümüz üzerinden on iki adet dersimiz var. Bu kitapların hepsinin toplam maliyeti on beş bin liradan fazla bir maliyet çıkıyor. Ama mecburen fotokopi çekiyoruz. Fotokopi maliyetine gelecek olursak da on iki kitabın ücreti nereden baksanız iki bin liraya yakın bir ücret çıkıyor. Parasını kitaba veriyoruz. Bir de öyle bir şey var. Bir de bunun ikinci dönemi var. İkinci dönemde tekrardan kitap alacağız. Yani onları da göz önünde bulundurduğumuz zaman gerçekten de fazla bir maliyet çıkıyor aslında. O zaman bence servisleri kendisi yapabilir yani. Yurtta gidiş geliş, okula gidiş geliş gibisinden şeyler yapabilir. Aynı zamanda yurtlara destek bakımından da birçok e, eksikleri var. Onlar tamamlanabilir. Onlara ek şeyler yapılabilir.